Arkadaşlar herkese merhaba, ben Coindedik ekibinden Furkan. Bugün sizlerle Infinity Launch projesini inceleyeceğiz. Ee, nasıl Launchpad'de nasıl projelere katılabiliriz, I D O'lara katılabiliriz ve genel özelliklerine bakacağız. Onun yanı sıra token ekonomisi kısmına ve roadmap'ini detaylıca inceleyeceğiz. Ee, bu videoyu detaylı incelemenizi, detaylı dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi uzatmadan videoya geçelim. Web sitesi arkadaşlar bu şekilde. Burada bizlere gerekli açıklamalar yapılmış. Bunlara siz daha detaylı bakabilirsiniz. Burada her şeyi, işte I D O'ya nasıl katılacağınızı, tahsis ala basınca alloc-, allocation yapabilmek için gerekli şartları falan bizlere söylemişler arkadaşlar. Ee, N F T koleksiyonları buradan basınca direkt marketplace'ine götürüyor bizi. Burada özellikleri verilmiş bizlere. Çok zincir desteği olduğunu söylemiş. Bu bizim için önemli. Yani B S C ağında bir I D O olursa da katılabileceğiz. E R C yirmi ağında da olursa katılabileceğiz. Matic ağında da olursa katılabileceğiz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde mevcut havuzları burada göstermişler. Gelecek projeleri. E, projeler kısmına baktığımızda arkadaşlar güzel projeler olduğunu görüyoruz. Galaxy Bit, Blitz. Bu proje güzel arkadaşlar. Yakından incelediğim bir proje. Bunun da yakında incelemesi gelebilir. Onun haricinde Moment Tables projesi var arkadaşlar. Bu projeler güzel. Yani proje kalitesine baktığımızda güzel projeler getirebildiğini görüyoruz Infinity Launch'un. Aşağılara indiğimizde destekçiler kısmında, Backers'lar tarafında arkadaşlar X yirmi bir kapitalinin olduğunu, Good Games ve O I G kapitalinin olduğunu, ama onun haricindeki kapitaller arkadaşlar çok alışılmış kapitaller. Bunu sizlerle paylaşabilirim. <laughs> Bir de şey kısmına bakalım, roadmap'ine bakalım. Ben şurada açmıştım roadmap'ini. Tekrar şuradan açalım. Burada arkadaşlar Türkçe'ye de çevirelim. Burada, e, biz şu an Q R bir'deyiz. Polkadot Matic Blockchain desteği olacağını söylemişler ve ilk platformda, bu platformda Play to Earn oyununun çıkacağını söylemişler arkadaşlar. E, onun haricinde de Infinite Launch Metaverse alanında projeler getireceğini söylemiş. E, şimdi bizim için en önemli olan kısma geçiyorum arkadaşlar. Token ekonomisi bir projeyi araştırırken, temel analizini yaparken çok önemli bir kısım. O yüzden bu kısım, bu kısım sizi, sizin için hayat kurtarabilir. Projeye yatırım yapma konusunda, e, fikirlerinizi değiştirebilir. <coughs> Burayı da hızlıca anlatalım arkadaşlar. Şimdi burada gördüğümüz gibi, e, şunu burada İngilizceye çevirmekte fayda var.
Gördüğümüz gibi arkadaşlar üç tane satış var. Public, private, private V C. Bunu private olarak alıyorum ve seed satışlarının olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi biz bu projeye yatırım yaparken public aşamasından katılıyoruz arkadaşlar. E, şunun detayını da vereyim. Listelenme tarihi arkadaşlar yirmi beş Kasım'da yapıldı bu projenin ve public fiyatı sıfır nokta sıfır on beş cent, private fiyatı ise sıfır nokta sıfır on cent arkadaşlar. <coughs> Şimdi burada public kısmından katıldığımızı söyledik ve listelenmede yani yirmi beş Kasım'da bu projeyi alan insanlar yüzde yüzünü satabildiler. Yani şöyle de bir grafiğine baktığımızda bunun tüm zamanlar grafiğine gördüğünüz gibi çok fena bir yük-, e, alçalan trend var arkadaşlar. Düşüş trendi var. Bunun da sebebini şimdi token ekonomisi kısmında detaylıca açıklayacağım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi, e, public kısmından yüzde yüzünü aldık ve şu an arkadaşlar bu, bu düşüşün sebebi tamamen yani public aşamasından alınan yüzde birlerin yüzde yüzünün dağıtılması ve bunun arasında satışların olduğu ve bu kısımlarda bu satışlarda gelen yüzde onluk verilen tokenların satış baskısının tamamen, e, bu düşüşle alakası var. Şimdi bu ilerisi için ne söyleyebiliriz? Yani bu projeye şu an buradan yatırım yapmak konusunda şöyle bir, e, size yorum yapabilirim arkadaşlar. Şimdi, e, dört ay sonra kilitlerinin açılacağını söylemişler. Seed round'dan alanlarında altı ay sonra yani Nisan ayında arkadaşlar dört ay, e, kilidi kalkıyor ve buradan da yüzde on üç buçuk artı yüzde bir, yüzde on dört buçukluk bir kilit açımı mevcut. Yani şunu düşündüğümüzde yüzde birlik açıldığında yüzde yüzün satış baskısı oluşturduğunu görünce bu grafik bu kadar alçalmış ve bunların da açıldığını düşünecek olursak arkadaşlar oldukça bir, e, düşüş gelebileceğini öngörü-, öngörüyorum. Ama şöyle bir durum da söz konusu tabii. E, her şey yükselir. Bitcoin tekrar yetmiş binlere doğru tırmanmaya başlar. Projeler daha sık gelir. Güzel projeler getirir. Her şey yükselir. Bu da yükselir arkadaşlar. Ama ben size olası durumları da söylüyorum. Burada, e, yazmışlar dört ay sonra kilidinin açılacağını, yani Nisan ayında ve Haziran ayında kilitlerin açılacağını söylemişler. Bu kilitlerin açılması bizim için risk teşkil ediyor. Çünkü bize verilen pay yüzde bir, onlara verilen pay, e, gördüğünüz gibi daha fazla. Onun haricinde arkadaşlar marketing, e, bu bir yıl kitli, bir ay kitli olduğunu söylemişler. Bu da aynı şekilde, yani bunların da hala satışları devam ediyor. Ama, e, marketing kısmında satış olacağını pek düşünmüyorum.
Ama geliştiriciler kısmına baktığımızda bunların satış yapabileceğini ve yapmaya devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü projeyi geliştirmek için, e, giderleri, masrafları karşılamak için satış yapılmak zorunda arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani durumu özetlemek gerekirse arkadaşlar, bu token ekonomisi grafiğine baktığımızda projeye yatırım yapma konusunda, e, çok erken davranmamak lazım. En azından Haziran'dan sonra bir ne oluyor ne bitiyor görmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi hızlıca, e, nasıl katılabiliriz bu projelere, I D O'lara nasıl katılabiliriz? Buna gelin inceleyelim sizlerle. Şimdi arkadaşlar burada zaten üç adımda, e, katılabileceğimizi söylemişler. Birinci adım, e, s-, giriş yapmak, yani kayıt olmamız lazım önce. Daha sonra K Y C doğrulaması yapmamız lazım. Daha sonrasında iki türlü garanti alım sahibi olabiliyoruz. Gerçi bir tanesinde garanti alım olmuyor. N F T kısmında garanti alım olmuyor. Ya I L A tutun diyor, stake edin ya da N F T alın diyor. Ee, N F T kısmından da baş, N F T kısmını anlatacağım arkadaşlar. I L A almak arkadaşlar, I L A'yı şöyle alabilirsiniz. Ya KuCoin'den alabilirsiniz ya da PancakeSwap'tan kontratı yapıştırarak alabilirsiniz. Ve I L A'yı stake ettiğinizde arkadaşlar bizden stake şartı istiyor. Herhangi bir, e, gelir vermiyor sizlere. Ve I L A'yı stake ederken proje deflasyonist yapısı olduğundan dolayı yüzde üçlük bir kesinti bizden alıyor. Bu yüzde üçün yarısını, e, yakım için, yarısını da, e, komisyonlar için alıyor arkadaşlar. Burada da zaten I L A'yı, e, kitlememiz gerektiğini söylemişler. Ve minimum tier'de, yani en alt tier'de yirmi dolarlık allocation verdiğini söylemiş bizlere. Şimdi arkadaşlar ben bu, e, burada sig, sign up kısmını yaptım. Gördüğünüz gibi girişim burada. Burada giriş yapmışım arkadaşlar. Tekrar o kısma gelelim. K Y C butonunda arkadaşlar Blockpass kullanıyor. Yani daha önceden Seedify üyeliği olan arkadaşlar burada K Y C'si onaylanmış olarak gözükecek arkadaşlar. Şimdi tier kısmına geçelim. Yani bu projeye ne kadar kitlememiz gerekiyor? Bundan bahsedelim. Gördüğünüz gibi dört tane tier'i var. Bronze, Silver, Gold ve Platinum olacak şekilde. E, dört bin I L A tutmanız gerekiyor. Ama yüzde üçlük kesinti olacağını düşünürsek dört bin yüz otuz I L A'yı satın almanız lazım. Daha sonrasında bunu platformda stake etmeniz gerekiyor. Ve size yirmi dolarlık, max yirmi dolarlık allocation verdiğini söylemişler. Silver şeklin, Silver tier'inde de, e, max elli dolarlık allocation verdiğini belirtmişler. E, bu kısım zaten çok anlaşılır bir kısım. Siz de buna bakarsınız. Daha detaylı aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bakarsınız. Daha sonradan I D O'lara nasıl katılacağımızı göstereyim arkadaşlar.
Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar mevcut havuzlar açık havuz bunlar. Havuza girebiliyorsunuz. Ee, burada gold, şey elmas ve özel satış havuzu açık olduğunu söylemişler. Yani bunlar platinum ve ötekisi neydi? Şunu İngilizce yapmadan anlayamıyorum. Neyse o kısmı geçelim. Gördüğünüz gibi iki türlü satış olduğunu görüyoruz ve ikisi de Binance Smart Chain ağında. Yani bu projeye Binance Smart Chain ağından katılabiliyorsunuz. Ee, upcoming yani tam gel, yakında gelecek olanlar burada gözüküyor. Bu yakında gelecek projelerden zaten bahsetmiştik. Oldukça kaliteli ve e, yakından takip ettiğim projeler. Bu platformun bu şekilde e, güzel projeler getirdiği açıkçası artı bir olarak kafamda e, duruyor arkadaşlar. Yatırım yapma konusunda dediğim gibi token ekonomisi grafiğini incelerken söylediğim gibi Haziran'ı beklemekte fayda var. Çünkü bu satış baskılarının devam edeceği yönünde bir grafik okuduk token ekonomisi kısmında. E, bu proje hakkında başka söyleyebileceğim bir şey yok. Eğer aklınıza takılan herhangi bir başka soru varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun haricinde Telegram topluluğumuza katılarak tele, e, oradan diğer launchpad'ler hakkında bizlere soru sorabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi her türlü launchpad destek hizmeti sunuyoruz arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.